Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ya Zülcelal vel İkram, Ya Malikel Mülk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hay hak, medet ya kadiri mutlak. Efteli zikri fellemennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Namık Kemal'in Cumhuriyet devrinde karşılığı sayılabilecek Necip Fazıl, Şeyhi Seyyid Abdülhakim Arvasi'den aldığı din ve tarih şuuruyla onun misyonuna katlayarak sürdürmüştür. Katlamaktan kasıt, onun çift kanatlı bir mücadeleyle Atatürkçülüğe, laikçiliğe karşı İslamcılığın, İslamcılığa karşı da Sünniliğin bayraktarlığını yapmasıdır. O başlıca siyasi ve medeni, sivil ve radikal ve muhafazakar olarak ayırabileceğimiz iki cepheli bir savaş yürüttü. Bu dinin ilim ve amele mütekabil iki boyutunu oluşturan şeriat tarikat ayrımına bakarak daha iyi anlaşılır. Burada şeriat siyasi, radikal ideoloji ve fikir mücadelesinin, tarikat ise sünnet ile medeni muhafazakar kültür mücadelesinin konusunu oluşturur. Şeriat, dini hükümlerin bütünüdür. Tarikat ise insanın iç dünyası ile ilgilidir. Necip Fazıl, Osmanlı'nın son devrine damgasını vuran protest aktivistik Nakşibendi Halidi damarı canlandırarak bir taraftan İslami devletten tasfiyeye kararlı üst siyasi sisteme karşı halkı ideolojik bir İslam şuuru vermeye, siyaseten sosyalleştirmeye çalışırken, diğer taraftan da alt sivil sisteme, yani hem Falih Rıfkı'ya hem de Mehmet Akif'e karşı sofistike bir mücadele yürütmüştür. Yine ikinci. Abdülhamit'in uyguladığı gibi devlete ıslah, cemaatte ihya formülüne imkan vermeyen ulus devletleri devrinde paradoksal görünen bir şekilde İslam'ın hem siyasileştirilmesi hem de sivilleştirilmesi işlevini gördü. İslam'ın siyasileştirilmesinden kasıt İslamcılık, sivilleştirilmesinden kasıt ise Sünniliktir. Sünnilikten kasıt ise ehl-i sünnet vel cemaattır. İslamcılık yani dinin ahkamının hepsidir. İnne dini indallahil İslam. Allah katında gerçekten İslam'dır. Ancak ön İslamcılık, son İslamcılık olarak ayırdığımız gibi emperyal, ulusal devletler çağında Namık Kemal ile Mehmet Akif'in temsil ettiği İslamcılıklar arasında kritik bir farklılık vardır.
Dinin hususi ismi şeriat, onun da hususi ismi İslam olduğundan lafzen İslamcılık, şeriatçılık demektir. Bu arada Üstad Bediüzzaman Said Nursi de layamut değilsin, başıboş değilsin, gururu bırak, aczini anla, vazifeni bil, malikini tanı, dünyaya ne için geldiğini öğren anlayışıyla insanları iman hizmetinde ön ayak olmuştur. Üstad Süleyman Hilmi Tunahan ise tam anlamıyla Kur'an-ı Kerim hizmetiyle ne yapmıştır? İslam'a ön ayak olmuştur. Dinin hususi ismi şeriat, onun da hususi ismi İslam olduğundan bu manada İslamcılık bir ideoloji olarak İslam'ın müdafası demektir. Ön İslamcılık on dokuzuncu asırda halen hükmen şeriata dayanan bir devlete şeriatın icrası talebinde dayandığı için ideolojikti. Son İslamcılık ise ikinci Meşrutiyet ve Cumhuriyet devrinde olduğu gibi şeriatın tamamıyla askıya alındığı, ulusal devletlerde dahası buna alternatif yani bir devlette şeriatın icrası talebine dayandığı için ütopikti. Zahiren mütenakis, batinen mutetabık bir tavırla Necip Fazıl tarafından İslam'a siyasi alanda şeriat olarak yaşanmaktan çıkaran Kemalizme karşı şeriat ideoloji olarak İslam'ı diğer taraftan onu sivil alanda sünnet olarak yaşanmaktan çıkaracak İslamcı ideolojilere karşı tarikat sünneti olarak İslam'ı savundu. Bu doğrultuda o bin dokuz yüz altmış beş yılında Ulu Hakan ikinci. Abdülhamit Han tarihli manifestosu kabiliğinden eserini çıkardıktan sonra bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda İdeoloji Örgüsü ve bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda ise İman ve İslam Atlası eserlerini çıkardı. Mehmet Akif'in Cumhuriyet rejimiyle talihsiz örtüşmesinden dolayı Cumhuriyet devri Müslümanlarına modern kavramlarla ideolojik sosyalleştirme diyebileceğimiz bir dini siyasi şuur asıl Necip Fazıl tarafından verilmiştir. Hay hak medet ya kadir mutlak efteli zikri felemennehu la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Himmet ya Şeyh Seyyid Ahmed el-Bedevi biiznillah. O bin dokuz yüz otuz dokuzda yazdığı bir yazıda belki de ilk defa seküler dünya görüşü kavramını İslam'a atfen kullanır. Bu devirde eline kalem almak cesaretini gösteren her insan yapacağı en beylik tesbih ve kullanacağı en ucuz nükteyi bile herkesce malum bir dünya görüşünün ölçülerine dayanmak zorundadır.
Kısakürek, bu dünya görüşü kavramından zamanla ideoloji kavramına gerçek geçerek İslam'ı bir ideoloji olarak sunduğu eseri İdeoloji Örgüsü'nü bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yayınlar. İlginçtir ki izleyen yıl bin dokuz yüz altmış dokuz Türkiye Milli Nizam Partisi'nin kuruluşuyla Milli Görüş Hareketi'nin başladığı yıldır. Hay hak, medet ya kadir mutlak, efteli zikri fe'lemennehu la ilahe illallah Muhammed Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.